Altınküre Teknokent Koleji, inovatif ve yenilikçi bir eğitim anlayışından hareketle uyguladığı eğitim programlarıyla öğrencilerini hayata hazırlar. Öğrencilerini sadece sınavlara değil, edinmiş oldukları altyapıyla çağın ve geleceğin sanatsal becerileriyle donanmış bireyler olarak yetiştirir. Teknokent Koleji, teknik bilgi ve donanımların yanında öğrencilerin beceri temelli yetişmesini sağlar. Teknokent Koleji'nde her öğrenciye bir mentor öğretmenle eğitim koçu birebir danışmanlık yapar. Danışman öğretmenlerimizin rehberliğinde her öğrencimizin bilimsel araştırma ve proje yarışmalarına katılması için gerekli motivasyon ve destek sağlanır. Ayrıca öğrencilerimizin sosyal sorumluluk bilincine sahip etkin bireyler olarak yetişmesine önem verilir. Her laboratuvar ortamının derslik gibi düzenlendiği okulumuzda fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarıyla öğrencilerimiz bilimsel düşünme becerilerini geliştirir. Öğrencilerimiz bu laboratuvarda yaşayarak ve uygulayarak öğrenir. Altınküre Teknokent Koleji'nde öğrencilerimiz için sıcak bir içecekle birlikte mola zamanlarını kitap, dergi okuyarak, ders çalışarak değerlendirebilecekleri, aynı zamanda dinlenebilecekleri güzel ve nezih mekanlar sunulur. Bulunduğu ortamı ve yaşadığı çevreyi doğru okuyabilen ve yorumlayabilen, farklı kültürel ortamlarda iletişim kurabilen, çok yönlü ve üretken bireyler olarak hayata hazırlanmalarına önem verilir. Altınküre Teknokent Koleji, mesleki eğitimin güncelliği ve sanayi kuruluşlarıyla işbirliğine önem vermektedir. Bu kapsamda mesleki ve teknik eğitimde eğitim, istihdam ve üretim süreçlerini ortak üretim işbirliği içinde olduğumuz bölgemizin önde gelen sanayi kuruluşlarıyla ortak yürütmektedir. Okulumuz mesleki becerilerin kazandırılması için üreten okul modeliyle usta çırak, okul teknoloji ve sanayi işbirliği ile teknoloji alanlarının da derslik olarak kullanıldığı üreten okul anlayışını hayata geçiren model sunar.
Öğrencilerimiz üretim tabanlı bilgisayar birimlerinde hazırladıkları projeleri üretime dönüştürerek hayata geçirme fırsatını yakalar. Böylece öğrencilerimiz teknoloji sınıf modeliyle dijital bir eğitim ortamında yaparak, yaşayarak, sınıfın ve okulun sınırlarını aşarak teknolojiyle tüm dünyaya açılarak öğrenirler. Öğrencilerimize 9. sınıftan itibaren girişimcilik ve proje eğitimi, kültür ve medeniyet eğitimi, kariyer ve meslek eğitimi amacıyla kariyer günleri ve sertifika programları düzenlenir. Altınküre Teknokent Koleji, eğitim ve öğretimin devlet teşvikli okul olması ve 4 yıl ücretsiz özel teknik lise fırsatlarıyla öğrencilerimize özel imkanlar sunmaktadır. Mezun olan öğrenciler teknisyen unvanı alır. Ustalık belgesinin yetki ve sorumluluklarına sahip iş yeri açma belgesi alır. Avrupa Yeterlilik Çerçevesi kapsamında Europass sertifikası alır. Üniversiteye giriş sınavlarında diğer okul mezunlarına göre avantajlıdırlar. 2 yıllık ön lisans programlarına girişte ek puan verilir. 4 yıllık lisans programlarında mühendislik bölümlerine özel kontenjan sebebiyle diğer okul türlerine göre daha düşük puanlarla yerleşme imkanına sahiptirler. Öğrencilerimizin sağlıklı beslenmelerini önemsiyor ve bu amaçla helal sertifikalı, lezzetli ve sağlıklı öğlen yemeği hizmeti sunuyoruz. Yemek listelerini okulumuzun web sitesinde yayınlıyoruz. Sakarya Altınküre Teknokent Koleji, geniş ve sosyo-kültürel alanları, duvarsız derslik sistemi, yenilikçi dijital eğitim modelleri, üniversiteye tam hazırlık programları, mesleki eğitim sistemi, eğitim öğretimi devlet teşvikli okul olarak öğrencilerini hayata hazırlar. Altınküre Teknokent Koleji, geleceğin teknolojisi bu okulda.